Ah be oğluşum, ah be oğluşum. Sen ne kafa tutarsın süperstarlara. Sende astım var, alerji var, miyop var.
Bir tek beyin yok yenge. Ulan 250 gram için değer mi be oğlum? Karı kız milleti böyledir. Adamı çaçarı eder.
402. Heh bu oda. Ee, efendim başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ee, Zeki'yi kaybetmişiz. Yani inanın çok üzüldüm. Yani böyle sanki böğrümden bir şey koptu yani sanki.
Ay ne diyorsunuz Gültekin Bey? Allah korusun yok öyle bir şey. Oğlum yaşıyor gayet.
He, bana öldü dediler. Hay şansıma tüküreyim. Gittik bir de fötr şapka aldık bok var gibi.
Ha? Ah kendine geliyor. Uyanıyor vallahi.
Gelme lan gelme. Git. Hoş. Şunun düğmesi yok mu bir kapatayım.
Hiç uyanma Zeki. Kol gibi hastane faturası geldi oğlum.
Ya pardon, buralarda bir yerde Cook Plus Midi Mix Blender setini gördünüz mü? Ee, şuna benziyor.
Zeki, oğlum iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı anneciğim?
Oğlunuzun dinlenmeye ihtiyacı var hanımefendi. Yalnız kısa süreli bir hafıza kaybı yaşayabilir.
Süper Baba'da oynayan adamın adı neydi ya? Hatırlayamıyorum.
E demiştim size.
Şevket Altuğ. Tamam ya.
Bütün hastaların ilk unuttuğu şey bu oluyor nedense.
Doktor bey kolay gelsin. Bende şöyle bir sorun var. Her şeyi kare kare görüyorum. Bir de etraftaki her şeyi kırmaya dökmeye meyilliyim.
Minecraft bölümü bir alt katta. Röntgen çektirip öyle gidin ama.
Sağ olun doktor bey.
O elindeki kazmayı da güvenliğe bırak oğlum.
Eh, benim gitmem gerek.
Saçmalama Zeki nereye gidiyorsun? Sen de bir şey söylesene Sabri.
Konuşmaz o yenge. Herkes tutturdu ya eski sesini geri isteriz diye. Adam da darıldı.